Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Çorum'dayız. Abdullah abinin yanındayız. Merhaba Abdullah abi.
Merhabalar güzel kardeşim.
Nasılsın?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür. Seni gördük, daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
Abdullah abi ziyarete geldik bugün. Abdullah abi kendini tanıtır mısın?
Çorumluyum. Abdullah Peker.
Evet.
E, ticaretle uğraşıyorum. Köpekleri seviyorum. Eski ırk köpek besliyorum. Ve onu üretmeye gayret ediyorum. Amacımız, gayemiz bu.
Evet Abdullah abi, istersen aslanlara doğru geçelim.
Hay hay geçelim. Gel oğlum. Gel aslanıma benim. Gel. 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 Bu bizim çomarımız. Damızlık köpeğimiz.
Tam kangal e, yapılı bir köpek abi.
Aynen.
Çok güzel bir köpek. Kangal, e, adamcıl değil herhalde.
Ee, vallahi hiç belli olmaz bunun adamcılığı.
Belli olmaz mı? <laughs>
<laughs> Bunun adamcılığı belli olmaz.
Hmm.
İsmi Çomar.
Kaç yaşında?
Ee, on bir yaşında vardır bu köpek. Belki daha fazladır.
Hmm. Maşallah. Bir tarih ya. Dişlerine bakalım abi.
Ağzında diş bu şekildedir.
Kalmadı mı? He. Vay be. on bir yaşında bir tarih.
on bir yaşında bir aslan. Efsane bir köpek.
Ayaklar mayaklar maşallah güzel.
Yani ayakları keza söylemeye, göstermeye gerek yok.
Evet.
Belli ediyor zaten kendini.
Evet.
İhtiyar olduğu için iskelet yapısı ister istemez çökmeler oluyor.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı da böyle bu halde. Ama damızlık olarak kullanıyoruz. Çok seviyorum çomarı. Çok akil bir köpek. Evini biliyor. Yaramazlık yapmıyor. Ama atarı gideri vardır. Hala vardır yani.
Evet, on iki yaşında Çomar'ın yanındayız. Çorum'dayız arkadaşlar. Ee, on iki yaşında bir tarih diyelim arkadaşlar. Çok güzel bir köpek. Hala damızlığı alınan bir köpek. Hoşuma gitti. Ben bu eski köpekleri çok seviyorum. Bu Çomar da benim gerçekten hoşuma gitti. Güzel bir köpek. Hala atarlanıyor yani sağa sola. Güzel yani. on iki yaşında olmasına rağmen bunlara saygı duymamız lazım. Köpek yaşlandığı zaman, on iki on üç yaşına geldiği zaman, iş göremez hale geldiği zaman dışarı atıyorlar. Lütfen gençliğinde baktığınız köpeği yaşlandıktan sonra dışarı atmayın. Saygı duyun yani. O size bu yıla kadar hizmet etmiş. Siz de ona bu yaştan sonra hizmet edin.
Çomar bu. Ee, damızlık dişilerimizden gümüş var. Gel kızım. Gel.
Hı hı.
Gel bakalım benim güzel kızıma. Gel. Hadi bakalım kızım. Gel. Gümüş gel.
Tabii havaların da sıcak olmasından dolayı.
Damızlık dişilerimizden Gümüş.
Kaç yaşında abi?
Abi bu köpek beş yaşında.
Yavrusunu aldın mı daha önce?
Yavrularını göstereceğim sana.
Bu da kangal yapılı bir dişimiz. Güzel bir dişi.
Kurtçudur. Keza Çomar da kurtçudur. Onu da söyleyeyim.
Evet. Zaten belli. Köpekler e, sima olarak benziyorlar yani.
Çomar da kurtçudur. Bu dişi, şu dişi, dur sürmeli. Şu arkadaki dişi ve şu dişi Gümüşle Çomar'ın kızıdır.
Meşte şomardan olma.
Gümüşle, gümüşle Çomar'da olan. Bunlar sekiz buçuk aylıklar.
Maşallah. Çok güzel.
Bu yavrular.
Evet.
Bu bizim kıtmirimiz. Damızlık dişilerimizden birisi.
Bu da çok güzel bir dişi. Kangal dişi.
Şöyle yapalım. Kıtmir.
Kaç yaşında abi?
Abi bu da altı yaşında bir dişimiz.
Hmm. Bu da kangal dişi arkadaşlar. Güzel bir dişi. Anadolu'nun gizli hazinelerinden. Dişleri falan nasıl abi bunun?
Dişleri tamdır. Dişlerinde sıkıntı yoktur. Dişlerini de gösterebilirim.
Maşallah. Bayağı sivri uzun dişleri var ha.
Dişlerini. Yok, gümüşün dişleri daha sivridir bunlardan.
Öyle mi?
Evet. Bu dişimiz de e, on beş aylık. Çomar'ın kızıdır bu da. Bu da Çomar'ın kızı. Bu dönemi olduğu için köpekler tüye giriyor, zayıflıyor ister istemez. Kış döneminde daha şey olurlar, etkin olurlar.
Evet. Evet.
Kafa tipi babasına benzer. Bu dişi işte Çomar'ın kızlarından birisi. Bunların dördü kardeşler. Bir buçuk aylıklar bunlar. Daha yavrular, büyüyecekler. Güzel damızlık olacağına inanıyorum bunların.
İnşallah. Annesi babası güzel.
Diş yapıları da bu şekilde. Dur kızım. Bu bizim Çomar'ın oğlu. Bununla bu kardeştir. Gel Beton gel.
Bunlar biraz daha Anadolu çoban köpeği tarzında.
Beton. Aynen.
Anneleri galiba şeydi bunların.
Bunların anneleri güdüklerden bir dişiydi.
Hmm.
Arkadaşımızın dişisiydi.
Evet.
Çomar'ı ona çektik.
Hı hı.
Baba hakkı olarak da şu dişiyle bu erkeği aldık.
Hmm.
Bunlar Çomar'ın oğluyla kızı.
Güzel.
Diş yapısı da bu şekildedir. Bir tane de erkek damızlığımız var. Lodos. Gel oğluma. Gel benim aslanıma.
Bu da Lodos mu?
Bu da Lodos.
İsmi gibi Lodos.
Lodoslardan soyu bir köpek. Kara Lodos'u değil mi? Kara Lodoslardan. Ee, bunu Muş'tan İsmail kardeşimden aldım ben. İsmail Özen'den buradan selam olsun ona. Ee, severek damızlık olarak besliyoruz bunu. Çok akil bir köpek.
Evet abi. Hı hı.
Yabancıyı sevmiyor pek. Adamcılığı yoktur ama yabancıyı sevmiyor. Canlıyı tahammülü yok.
Tahammülü yok mu? Seni, senin yanında bir şey demiyor herhalde bize.
Deli. Benim yanımda bir şey demez.
<laughs>
Böyle de bir damızlık erkek olarak bunu da tutuyoruz elimizde.
Ludos. Güzel bir damızlık. Genelde sen düz kafalı,
Evet, ben at kafa, düz kafa köpekler beslemeye gayret gösteriyorum.
at kafa, düz kafa,
Bu şekilde bu tarzda seviyorum ben. Alın tümseği olan köpeklerden pek haz etmiyorum, hoşlanmıyorum. Ha, herkesin tarzıdır, farkıdır.
malaklı tarzı. Evet.
Herkese de saygım vardır.
Malaklı tarzı köpeklerden hoşlanmıyorsun.
Malaklı tarzı köpek beslemeyi sevmiyorum.
Genelde Anadolu çoban köpeği tarzı.
Evet, Anadolu çoban köpeği.
Kangala yakın köpekler.
Aynen. Delili var.
Köpekler bir, sen yoktun, köpekler birbirine girmiş.
Evet, gündüz birbirlerine girmişler.
Neydi köpeklerin ismi? Biri güdüklerden.
Birisi babamın kızı, birisi de Aksaraylı Çakır'ın torunundan olma kızı, dişi yani.
Bamanın kızı. He.
İki dişi birbirine giriyor.
İki dişi birbirine giriyor. Kimse yok burada.
Kimse yok.
Hmm.
Ee, ben akşam dayımla birlikte geldim.
Evet.
Maya'ya baktım. Maya şurada kapının ağzına geldi.
Hı hı.
Eline yüzüne baktım, hep çamur. Eyvah dedim. Eyvah.
Bir şey arıyorsun, yok piyasada.
Ağla, şeye baktım. E, Bambama şurada yatıyordu. Onun kulübesi oradaydı.
Hmm.
Baktım yok Bambam. Bambam nerede? Bambam nerede? Bir de şey, hava çok soğuk. Eksi on üç derece miydi neydi?
Hmm.
Maya geldi. Şu makatın üstüne yattı. Şöyle tipine tipine baktım. Şu yanağının yarısı yok. Şurayı şöyle almış. Vücudunun her yerinden kan akıyor.
Allah Allah.
Kollarından, döşünün altından. Dedim ki ben bunu nasıl tamir edecek, nasıl düzelecek bunu biz? Çizmeleri giydim, öbürünü arıyorum. Arıyorum yok, arıyorum yok. Bismillahirrahmanirrahim. Geri geldim eve. Bir de şey, kar yağdı, eridi, soğuğa çekti.
Hmm.
Ayaz da var. Tekrar geri indim. Baktım şeyin arkasına, kulübenin arkasına girmiş. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. E, ip, gezdim ipine taktım. Geri buraya getirdim. Maya burada yatıyordu. Maya, Maya'yı görür görmez bunlar yine birbirlerine tutuştular.
Allah.
Dayımla burada ayırt ettik. Dedim ki ya bu böyle olmaz dedim.
Hmm.
O gece bir şey yapamadı. Çünkü vakit de çok geçti. Bir şey yapamadı o gün.
Hmm.
Ertesi gün geldim. Bizim amcaoğlunun arabayı aldım. Araba köpek konulabilecek vaziyette.
Evet.
Onu götürdüm eve. Dedim ki hanıma dedim şu halları malları kaldır dedim. Hepsini kaldırttırdım hanıma. Banyoya soktum bunu, güzelce ne yıkadım. Yarasını beresini görmüyor ki çamurdan. Olmuş bir şey. Her tarafı çamur köpeğin.
Güzelce yıkadın köpekleri.
Güzelce köpeği yıkadım. Orada kuruladım. Ee, saç kurutma makinesiyle kuruttum.
Kurutma makinesiyle mi kuruladın? <laughs> Saç kurutma makinesiyle.
Annemi de bağya getirdim. Sobayı yaktırdım. Dedim ki halıları malları kaldır ana dedim.
Evet.
Ondan sonra bunu içeriye sobanın yanına koydum. Bir tane de karton serdim. Onu orada kuruttuk. Maya'yı ikinciye götürdüm. Onu da yıkadım, getirdim.
Hmm.
Onu da kuruladım. Dedim ki ya bunlar herhalde dedim ölürler. Şimdi kolunu şuradan kan akıyor.
Hmm.
Şuradan akıyor. Yanağının buradan akıyor kan. Her yerinden akıyor. Lan ben bunu hangisine tedavi edeyim?
Temizledin sen güzelce.
Hepsine fıs fıs sıktım.
Hmm.
Ertesi gün dedim ki bunlara dedim iyi bir şeyler alayım da yesinler. Yerlerse ölmezler dedim. Eğer yerlerse sıkıntı yok. Bunlar kurtarır kendini.
Yemezlerse gittiler.
He, yemezlerse gittiler bunlar dedim. O da yiyor. Tamam dedim, bunlar kurtarır kendini.
İyi var.
Önlerini şöyle höbekledim koydum. Havada soğuk ya. Baktım hepsini yemişler. Ertesi akşam bir daha, ertesi akşam bir, bir daha beş gün altı günde eski hallerine getirdim. Tam buralarına hep sprey sıktım. Yaraları bereleri düzelsin diye.
Yara spreyi. Antibiyotik, antibiyotik düzeltin o şekilde.
üç gün dört günde antibiyotik vurdum bunlara. Öyle elinden düzelttim.
Hmm.
Yani bizim Maya, Aksaraylı Çakır'ın torunu dedikleri o bambamı ben erkek köpekler böyle dövüşmezler değil mi? Erkek köpek öyle dövüşmez. Dişiler çok vahşi dövüşüyor.
Bir de bir taraf güdük. Ölene kadar şey yapıyorlar, gidiyorlar yani.
Ya şimdi birisini tutuyorum, ayırt ediyor.
Hmm.
Ee, öbürü bırakmıyor. Hangisinden kurtarırsam e, serbestte kalan geri öbürünün üstüne çöküyor.
Hmm.
Ya şu Çomar'ın kızı, şu küçük kız.
Evet.
Daha sekiz buçuk aylık. Çomar'ın kendi ablasına pazar günü burada hanımla zor ayırt ettik ya köpeklerini. Su döktük mü döktük de öyle ayırt ettik.
Bunlar.
Bırakmıyor. O sekiz buçuk aylık onu bırakmıyor sen beni tuttun diye. Bunu tuttuk şeyi. Afeti tuttuk çektik. Onu serbestte kaldı. Gitti buna geri bir daldı.
Çomar'dan şey.
Boynuna oturuyor direkt.
Çomar'ı Çomar şurada bağlı usta.
Hı hı.
Şey, Lodosu saldı. Buna dedik ki salma oğlum köpeğe. Bir şey yapmaz birader o dedi. Gezer. Dalaşmaz dedi.
Lodos da evin köpeğini bilir. Bir şey demez yani evin köpeğine. Ama dışarıda öyle değil. Onu biliyorum yalnız.
Hmm. <clears throat> Ne yaptılar burada?
Bunu, bunu saldım.
Birbirine mi girdiler?
Geziyor akşamüstü bununla geldik. Köpekleri doyurak diye.
Hmm.
Lodos'u da saldım. Her akşam gelince birisini salarım ben. Burada. Hasımlar yoksa öyle yaparım. Sarar dedi. Çomara momara sararsa dedi. La yok Lodos bir şey demez dedim. Tam şuradan geçiyor. Çomar gümüşün olduğu yerde bağlı. Tam geçerken e, Çomar Lodos'un kuyruğundan tuttu.
Vah.
Sen beni tutuyorsun diyor.
Yaşlı kurt yani.
He, kuyruğundan tuttu tam. Kuyruk sokumunun oradan. Çomar'a e, döndü. O da direkt burasına yapıştı. Onu da Allah'tan Yavuz vardı.
Hmm.
Yavuz'un ayırt ettik.
Nasıl bağırıyor?
Yaşlı kurt.
Yavuz koş dedim. Koş köpeği öldürecek.
Ama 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 çomarı bir sallıyor. Yani tekme olsa ayıramaz ha.
Öyle mi? He.
Ya zor.
E, Çomar yaşlı zaten. on iki yaşında köpek.
Ya yaşlı hayvan ya.
Ya ağzında diş yok
İyi de
Ağzında
köpeğin.
genç olsa o onu halleder de
diş yok. Yani.
Ağzında diş olsa.
birinde bir olurdu yani. Büyük ihtimal çomar olurdu. Çünkü yaşlı hayvan.
Yaşlı hayvan ya.
Şey öldürür.
Kimse olmasa onu öldürür o zaman orada.
Bak bu Lodos e, saldım yine geziyor.
Hı hı.
Döndü dolaştı Karabela onun olduğu yerde bağlı. Günlerden de yine pazar. Diyorum ya her geldiğimde birisini salar gezdiririm diye.
Hı hı.
Lodos geldi Karabela'nın tam kulübesinin oradan geçiyordu. Sesinden mi duydu, zilin sesinden mi? Karabela daha onun kulübesinin yanına gelir gelmez şahıdan Lodos'a yapıştı. Karabela.
Hı.
Lan onu da ayırdı ne kadar ahından karayı seçti.
Karabela da çok güzel köpekmiş ama.
Evet, Karabela
Yani sansız.
Bu köpek de gençliği, Çomar'ın gençliği çok güzelmişti ya.
İnşallah.
Şey, Gümüş efsaneymiş zaten. Gümüş Sivas'tan mı geldi abi sana var?
Evet, Sivas'tan.
Hmm.
Sivas'tan çok değer verdiğim, saygı duyduğum birisinden aldım.
Evet.
Muhabbetimiz iyidir. Buradan ona selam olsun. Videoyu izler mutlaka. Ee, bizi kırmadı. Allah razı olsun.
Evet.
İstedik, verdi. Ee, aramızda da bir muhabbet oluştu köpekten dolayı. Köpek zaten bahane.
Evet.
Ee, muhabbetimiz iyidir. Gümüş efsane bir köpek. Ee, bunu yaşayıp görmek lazım.
Evet.
Bunu benden daha çok bununla vakit geçiren bir tane arkadaş var.
Hı hı.
Ben ondan dinlediğim kadarıyla Gümüş'te ayı var.
Hı.
Ağzının kenarı ayı da gitmiş mesela.
Evet.
Ağzının kenarı yoktur, gördün mü Gümüş'ün?
Hı hı.
Ayı, <laughs> ayı şey yapmış.
Ayıdan koparmış yani ağzın kenarını.
Aynen. Ayı koparmış. Ee, kurtçuluğu dersen keza öyle şeyi var.
Videoları var.
Evet, videoları da mevcuttur. Durum bu.
Ama güzel e, gençliğine baktım. Yani gençliğini böyle bir yerde falan görsen aşık olursun köpeğe yani.
Aynen. Gümüş gerçekten efsane bir köpekti.
Gerçekten çok güzel köpekmiş ya. Şimdi yaşlanmış ama e, domuzcu, kurtçu, ayıya saldıran bir köpekmiş yani.
Çok e, gözü kara bir köpek.
Hı hı. Güzel köpekmiş.
Mizacı sakin.
Hı.
Gördünüz, mizacı sakin.
Kangal öyle olur zaten.
Tek cesaret edemediğim, burada onu serbest tek başına gezdiremediğim tek köpektir dışarıda.
Biraz sakin olur. Tek köpek o mu? Hı.
Dışarıda bütün köpeklerimi gezdiririm ama onu salmam. Çünkü onu saldıktan sonra gideceği yer neresi biliyor musunuz? Köse Dağı.
Hı. Köse daha gidecek.
Ben biliyorum oraya gider bu köpek. Dağa çıkar yani.
Orada
Ki de geldiği yerde de böyleyim zaten. Üç gün, dört gün gelmezdi diyor.
hı. Hı hı.
Gelirdi üstü başı kan revan diyor.
Artık kimle savaştı?
Kimle savaştı, ne yaptı, neyle savaştıysa gelir üç gün, dört gün yatar, dinlenir.
Kurtla mı savaştı? Neyle savaştıysa? Hı.
Salarsın yine iki gün, üç gün gelmez.
Vay be.
Bu böyle bir efsane bir köpek.
Yavuz sen şey diyordun. Eski köpekler genelde böyle olur diyordun. Çomar gibi. Senin gördüğün eski köpekler.
At kafalı olurdu kardeş. Gözleri şey, ufak gözlü böyle. Şimdi köpekler öyle yok yani.
Hmm. At kafalı güzel köpekler olur diyorsun.
At kafalı. Yüksek büyük olurdu ya.
Hmm. Senin eskiden gördüğün köpekler.
Eskiden gördüğüm köpekler köylerde vardı.
Evet.
Dağ köylerde. Köylerde hayvancılık bitti, adam kalmadı. Köpekler de kalmadı.
Adam kalmadı. Köpekler de biraz kırıldı.
Kırıldı tabii.
Tabii ki.
Boş uğruna biraz kırıldı.
Boş uğruna değil de besleyen olmayınca kayboldu işin açığı.
Kayboldu ama biraz da iri köpek çıkartmak istediler.
İri köpek çıkaracak diye değişik köpeklere vurdular.
Kırıldı yani. Evet.
Tipleri değişti.
Karakterleri değişti.
E, eskiden bizim bildiğimiz köpekler e, düz kafalı, çoğu simit kuyruk olurdu kangalların. Köye giderdik.
Simit kuyruk olurdu. Ne diyeyim sana. Kafası uzun mesela.
Aynen.
Aşırı dudaklı olmazdı.
Çok aşırı dudaklı olmazdı köpekler.
Aynen.
Ha bir de ben şunu savunuyorum.
Hı hı.
Şunu söylüyorum. Yani kurda ya da yabaniye kangal köpeğe gidiyor diye bir kanun, bir nizam yoktur kardeşim.
Evet.
Anadolu çoban köpeğe de gider, Malaklı da köpek gider.
Aynen.
Bu cesaretiyle alakalı bir şey. Cesaret yoksa zaten bir şey yapamaz.
Yani.
Yani biz yetmiş santimlik.
Köpekte ilk önce cesaret yürek olacak kardeşim. Ebat önemli değil kardeşim. Ha, ebat olacak.
E tabi cesaret olmazsa, ebat olursa tabi.
Güç dengeyi bozar bir yerde illaki de. E şimdi bir metre
E cesaretin yanında güç şey de olursa, ebat da olursa daha güzel olur.
vücudu bir de orantılı olacak mesela.
Hı hı.
Belden kırmalı kepçe olduktan sonra bir işe yaramaz.
Doğru.
Arazide koşamasından sonra.
Arazide koşamayıp görev yapamadıktan sonra neye işe yarar yani?
Yok canım abi.
Aynen.
Ha, malaklılar var mesela. E, benim kendi şahit olduğum malaklar var. Ben mesela Mardin'e bir tane Paşa diye bir köpek vardı. Onun yavrusunu verdim. Köpek koyunla beraber yetişti. Nasıl koyunla arası dedim. Koyunu kesinlikle bırakmaz dedi, içinde yatar dedi. Malaklı köpek.
Aynen işte ya diyorum ya.
Bir de çok sertti köpek mesela. Boğuşkandı.
Şimdi içinde yetiştiği için ya içinde e, yürek cesaret olacak.
Evet.
Yani ebat ikinci şey, orantısı düzgün olacak. Fit olacak yani köpek.
Yani. E, görev yapan köpek öyle ama bekçi olarak besliyorsanız tabii o ayrı bir mesele.
Ya bir,
Ha ben bekçi olarak beslesem dumanı beslerdim. Tek köpek beslesem dumanı beslerim.
Duman hangisi?
o da çok deli.
Ben bir tane dumanım vardı.
Adamcıl mıydı? Hmm.
Kayseri'de Alper, buradan da ona selam olsun.
Allah.
Alper Koromaz.
Alper'e verdim. Ha Alper Koramaz, ona verdim.
He. Hı hı.
Ee, dumanı. Duman çok deli manyak bir köpekti.
Dumanı ben çektim o zaman orada.
Böyle ufak kesim bir köpekti. Ufak kesim.
Hmm.
Ama deli kardeşim. Yani ben bilmiyorum. Burada yavrularını doğurdu.
Hı hı.
İki günlük müydü neydi? Üç günlük mü?
Üç dört günlük öyle bir şeydi.
Ya köpeği yeni aldık.
Hı hı.
İşte getirdik işte yavru panterlerden.
Panterlerden. Hı hı.
Şurada onlara yer yaptım. Yavrularını doğurdu. Orada bakıyor. Akşam geliyor. E, yemeğini şurada veriyorum. Yemeğini yiyor.
Hı.
Tuvaletinde yapıyor içeriye yapmasın diye. Kapı açık. Kapıdan dışarıya çıkıyor. Tuvaletini yapıyor. Tekrar geri geliyor. Yavruların yanına giriyordu.
Hı.
Şuraya tilki geldi. Şu gördüğün tahtalar var ya Murat.
Hı. Hı hı.
O tahtaların oradan ayağını hiçbir yere değmeden karşıya atladı.
Allah Allah. Şu tarafa delinin üstünden.
Telin üstüne, telin üstüne atla.
Telin üstünden karşıya atladı.
Vay be.
Göğsü süt dolu. Yani şey hayvan. Böyle karnı çekik neyin değil.
Yeni doğurmuş ya.
Yeni doğurmuş bir köpekten konuşuyor.
Yeni doğurmuş hayvan.
Buradan atladı. Yavuz aradım. Yavuz dedim bizim duman gidiyor dedim. <laughs>
<laughs> Tilkiyi gördü buradan.
Gitti o, gitti on beş kağıt değil.
Gitti dedim. Gitti gitti. Ondan sonra buradan atladı gitti. Bir saat. Lan lambayı yakıyorum. Nereye kovaladı? Nereye götürdü tilkiyi? Tuttu mu tutmadı mı onu da bilmiyorum.
Hı.
Tutsaydı kan olurdu. Demek ki tutamadı.
Hı hı.
Ondan sonra bekledim bekledim. Hava da soğuk. Lan bekliyorum bekliyorum. Gelecek bekliyorum. Bir sigara içiyorum. Bir tane daha içiyorum. Bir tane daha içiyorum.
Vay be.
Baktım şuradan kuyruğu sallaya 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 geldi. Ulan dedim şerefsiz sen neredesin gel ben seni bekliyorum. Aldım buradan içeri yerine bağladım.
Hmm.
Yavrulara yattı emzirmeye. Çok deliydi. Mesela şu bunlar hep kulübenin içinde yatıyorlar değil mi?
Hı hı.
Bak hepsi şu değişik yatıyor mesela, şu kafayı yatırmış.
Hep kulübenin içinde.
O kulübenin hep üstünde yatardı.
Allah Allah.
İçinde yatmazdı o. Kulübenin üstünde yatardı.
O kadar deli bir köpekti yani.
Çok deliydi.
He. Şu an Alper'de değil mi? Ben onu ha, bir önceki videomuzda Alper'deki dişilerden.
He onda onda Alper'de. Nasip oldu o da yavrularını aldı.
Hmm.
Kendi istediği bir erkekle. Güle güle beslesin inşallah. Duman çok deli bir köpek. Tam bek. Onu hiç bağlamayacaksın.
Duman şey mi?
Salacağım burada.
Ee, biz ben tabii çok köpek gördüğüm için arkadaşlar hatırlayamıyorum. Şöyle tam kara kırçıl,
Kara kırçıl.
Aynen kara kırçıl.
kafa kara, kafa kara bir köpek.
Kara kırçıl.
Aha kara.
Panter dişilerden birisiydi ya.
Ha, tamam.
Hafif.
E, TikTok'ta görmüş seni.
Beni TikTok'ta gördü.
Tamam. Tamam o.
Satar mı diye ya demiş ki ya Abdullah abi bunu satar mı falan filan diye içimden geçirdim.
Aynen. Hmm. Çok beğendim o dişiyi abi.
O gün satlığa koydum. Çocuğun da demek ki kalbi temizmiş.
Evet. Gerçekten Alper de temiz bir insan.
Ee, ona nasip oldu. Evet, muhabbetimiz oldu Alper'le.
Çok güzel köpek. Videosu var bende. Buraya ekleyelim videosunu.
<laughs> İnşallah diyorum Alper şey e, Duman gerçekten çok deli bir dişiydi.
<laughs> Göz, çok da gösterişli. Rengi falan ne kadar güzel ya.
Rengi çok
Bak o dişi Alper buradan götürmeye geldiğinde zindana dahi dikildi.
Hmm.
Yani zindan onu alsa tabiri caizse üfeler atar.
Hmm.
Zindana gidince göreceğiz.
Panterler deli ya.
Deli, deli bir köpekti yani.
Benim gördüğüm, bak bizim kendi köyümüzde vardı. Çektik Sami abinin köpeği. Hayvan şey yok, geri vites denen bir şey yok panterde yani.
Panterler gerçekten öyle ya biraz o köpek koyuna falan gider.
Koyuna da düşkün. Koyunu da seviyor. Koyuna çok düşkün köpek mesela, onun yavruları var, panter var. Çok hikayeleri var yani panterler.
tam sürüye götürülecek köpek Mustafa.
Değil mi?
Şu şu Duman.
Hmm.
Ya kendisi böyle ufak kesim bir köpek.
Orta kesim bir köpek.
Evet evet.
Orta kesim neyse ama çok deliydi.
Hmm.
Şimdi ben burada e, gezdirme ipiyle götürüp de öbür dişilerin yanına şey yapınca hiç böyle kendini hiç bozmuyordu.
Hiç bozmuyor değil mi?
Hiç bozmuyordu.
Direkt yapışacak.
Direkt hemen yapışır yani.
Hmm.
Yani gücü yetsin yetmesin. Onun oğluyla kızı var. Şunlar.
Hmm.
Bak zindan şu.
Evet.
Şimdi gidince canlı olarak göreceğiz. Zindan bu.
Hı hı. Şu nerede?
O, onun dişisi bende iş yerinde bağlı.
Hmm.
Dişisi bunda, erkeği de bir tane arkadaşımızda.
Erkeğe bir abimde
He, güzel köpekler ama.
Ya bunlar da benim burada çok huzursuzluk verdiler, ondan yolladım.
Panterler biraz geçimsiz.
Ya sen ne diyorsun?
Kendi aralarında anlaşabiliyorlar herhalde biraz. O da hiperaktif.
şey çok hiperaktif.
Bak böyle mesela karşı, başka bir dişinin karşısına gelince kuyruğu muyruğu neyin hiç indirme neyin yok.
Hmm. Aynen aynen aynen.
Bunlar çok farklı bir köpek ya. Panterli beslemedim ama gittiğim yerlerdeki arkadaşlar bunu hep söylediler arkadaşlar.
Doğru. Yani tabii tabii tabii.
Panter biraz dağda beslemek lazım galiba. Ya da kafeste beslemek lazım.
Dirliksiz köpekler yani.
Hmm.
Daha onu davara götüreceksin. Daha da besleyeceksin.
Evet.
Bak tek köpek beslesem dumanı beslerim.
Evet.
Yine söylüyorum.
Tabii uslu oluyor işte. Alışmış bir durum var.
Tek köpek beslesem dumanı beslerdim.
Hmm.
Onu hiç bağlamayacağım. Burada salacağım.
Gelecek duracak.
Hiçbir şeyi sokmaz içeriye.
Hmm. Çok dağda çok güzel olur ama değil mi?
Ben biliyorum. Aynen.
Kurda karşı, şeye karşı, yabaniye karşı.
Aynen aynen. Bir de şeyler, e, atikler.
Atikler hızlılar.
Atikler hızlılar.
Hmm. Çok güzel sohbet oldu Abdullah abi kardeşim, çok güzel sohbet oldu.
Aynen.
Ee, elinize emeğinize sağlık. Çok güzel köpeğim var Abdullah abi, köpeklerim var.
Teşekkür ederim kardeşim.
Arkadaşlar bugün Çorum'dan Abdullah abiyi ziyaret ettik. Güzel bir video oldu. Anadolu'da görülmemiş güzel köpekleri sizlere sunmaya devam edeceğiz. Videolarımızı beğenip bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar.